Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Gülen Yüz kanalına hoş geldiniz.
Bugün kanala hoş geldiniz.
Bugün benim evimdeyiz. Ee, Ertuğrul ve Ece'nin abisi olarak benim evimdeyiz ve buz tuzağı oynayacağız.
Evet.
Öncelikle Ertuğrul ve ben oynayacağız.
Evet.
Ee, kazanan Ece ile oynayacak.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle kanalımıza e, abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Unutmayın. Evet.
Sizden bekliyoruz. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Ertuğrul Emir ve Tunağan şu an karşılıklı.
Taş kağıt makas bir de biter. Önce başlayacağız.
Evet. Taş kağıt makas.
Sen başlıyorsun.
Bakalım.
Öyle vurmayacaksın bak. Tak.
Evet. Devam.
Hızlı vurursan tamamen düşer.
Dikkatli oynayın bence. Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Sıra bende.
Ertuğrul düşürdün. Maalesef.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunları hemen diz, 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 diz.
Evet tekrar yerine dizelim.
Ben dizeceğim. Ha,
Bir daha. Bir daha, bir daha. Ben de.
İkiniz de makas yaptınız hadi.
Bir daha, bir daha. <laughs> Tamam başla. O kadar da yavaşlamadık.
Hayır çünkü kırılır.
O temkinli gidiyor abisi. Bir tane vuracaksın ama.
Neyse ben.
Ece üçlü dörtlü vuruyor.
Ece dikkatli olman lazım.
Ben vurmayacağım.
Ece şuna Vurmayacağım diye bir şey yok.
Bu taraf bu taraf.
Yok. Yok.
Çok heyecanlı gidiyor.
Yok.
Dokunduğunu kırmak zorunda değil misin?
Yok.
İyi. Ha, kendi kendine düştü.
Ay bunların çok çekişmeli.
Hayır!
Aa! Aa! Aa!
Ama düşmedi ki. Ama onun bloğu düşmedi.
Evet. Şey düştü, at düştü, şey düşmedi.
At, atın düşmesi yeterli olmuyor mu?
Hayır.
Yok ortadaki blok düşecek atla birlikte.
Tamam.
Devam zaten her halükarda kim de söylese düşecek.
Yani Ece vursaydı her halükarda düşecekti. Ben yendim değil mi?
Evet.
Evet Ece Ece vuracaktı çünkü her halükarda.
Evet. Tamam şimdi sıra Ertuğrul'la Ece'de.
Evet.
Toplayın.
Hadi hadi bir daha hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar diğer tura geçtik.
Evet diğer tura geçtik. Şu an Ece ile Ertuğrul'un
Hadi taş kağıt makas. Ama bak.
Aha Ece yendi. E, hayır Ece yendi. Senin için daha iyi.
Yavaş yapayım ki kırılmasın hemen çok.
Devam. Devam ki.
Ya da ben onu vurmayacağım.
Ha gayret Ertuğrul'cum bu sene kıracağım mı?
Gerçek madenci gibi ya.
Verme. Şimdi Ece bir bitirsin. Vermeyeceksin parayı. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Ha.
Yakın.
Yıkın.
Yandın Ece. Hadi bakalım.
Bence oraya buraya.
Ece dünya kadar şey var.
Taş kağıdı yeniyordu değil mi?
Evet.
Tamam hadi gel.
Makasla kağıdı kesiyor.
Hadi. Bir, iki, üç.
Evet devam. Devam ki.
Bravo.
Dur bir. Böyle bir, iki, üçüncü de atacaksın.
Evet çok.
Ertuğrul o tarafı hiç ge- geçme.
Bir, iki, üçüncü de atacaksın.
Ha, mavilerden git mavilerden.
Bir, iki,
Bir, bir dakika. Bir, iki, üç.
Oh. Ece her türlü yandı.
O nasıl bir vuruştu ya? Hepsini bir anda nasıl düşürmeyi başardın ya? Şimdi arkadaşlar Tunağan iki kere hem Ece'yi hem Ertuğrul'u yendiği için Ertuğrul da Ece'yi yendiği için Ece elendi.
Onsuz oluyor.
Son tura geldik. Ertuğrul'la Tunağan arasında.
Ortaya hiçbir şey koyamazsınız.
Bakalım Tunağan mı kazanacak, Ertuğrul mu kazanacak?
Final.
Göreceğiz.
Final.
Final maçındayız. Final maçındayız. Hazır mıyız?
Evet.
Toplayın taşları. Bekliyoruz. Şimdi sıra final maçında Ertuğrul'la Tunağan arasında.
At.
Ertuğrul dua ediyor. Bir ayetel kürsü, bir Fatiha, üç İhlas.
Tuna kazanacak.
Okudun mu oğlum?
Susadım.
O, ne yaptın Ertuğrul?
İşte.
İrfan Can Kahveci.
Ha kahve mi?
Bellingham.
Hadi hadi.
Hangisi?
Hadi başla ya.
Hadi. Kim başlıyor? Taş, kağıt, makas.
Ya. Hadi taş kağıt.
Bekle bekle bir sakin ol. Ben var.
Ben başlıyorum.
Oğlum
Yavaş vurun, at düşmesin.
at düşüyor evet. Atı düşürmeyin.
Sen ne yapacaksın anne ya?
<laughs> Atı düşürmeyin.
Evet
Bak iki tane vurdu.
İki tane vurdu harbiden.
yavaş vuralım. Şunu alayım ben.
Evet. Çok heyecanlı bir çekişme. Çok heyecanlı. Allah Allah.
Ben çıkın.
Ertuğrul birazcık daha sakin vurman lazım.
Yes.
Ertuğrul çok tehlikeli.
Aa!
Ya buraya vurunca burası nasıl otomatik olarak düşüyor?
E, orası sallanıyor çünkü yanlış yere vurdun ya.
Hadi bom. Hadi bom oynayalım hadi bom.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Bugün bu turun bu oyunun galibi Tunağan oldu.
Evet.
Bugün doğum günü şerefine Tunağan'ı tebrik ediyoruz. Evet kadehlerimizi Tunağan için kaldırıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Gülen Yüz kanalına abone olun.
Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.